6-1 letztes Spiel. Dieses Mal sind wir noch besser. Also 8-1 eigentlich ist ein guter Tipp.
7-0.
Yani maksimum
Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce hemen size bir şey duyurmak istiyorum. Bu videoda çekiliş olacak, forma çekilişi. Türkiye A milli takım forması kazanabilirsiniz. Yapmanız gereken çok basit. Kanala abone olmalısınız. Videoyu beğenmelisiniz ve yorum atmalısınız. Yorumların arasından şans artık kime çıkarsa o kişi formayı kazanacak. Yani o yüzden kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorum atın. Çekiliş bu ayın sonuna kadar devam ediyor. Bu ayın sonunda burada yorumlarda kazananı belirleyeceğim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da açıklayacağım kimin kazandığını. O yüzden bu videoyu beğenin, yorum atın ve kanala abone olun. Bana destek olun. Gördüğünüz gibi Leipzig sokaklarındayız. Burası çok değişik. Burası gerçekten eski Almanya. Gördüğünüz gibi değişik bir yer. Her an şişeyi oturtturabilirler burada. O yüzden insanların olduğu yere, Türklerin olduğu yere gidelim. Şehir merkezinde görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi Almanya'da grafiti çok ünlü, çok sevilen bir şey. O yüzden duvarlar hep böyle tren istasyonlarında. Burada da gördüğünüz gibi Chemie Leipzig. Red Bull Leipzig değil, o bir proje takımı bu ama Leipzig'in eskilerden tarihi kulübü Chemie Leipzig Ultras. Gördüğünüz gibi şurada da muhteşem bir tüm şehir grafitilerle dolu. Yani gördüğünüz gibi arabalara bile yapmışlar. Yani arabalara bile yapıyorlar. Evet arkadaşlar, herkese Leipzig'ten, Almanya'dan, Doğu Almanya'dan kucak dolusu selamlar. Leipzig'teyiz. 600 bin nüfusu var. Almanya'nın doğusunda gördüğünüz gibi eski bir şehir. Yani yapılacak çok şey yok burada. Tüm şehir grafitilerle dolu. Bugün ne için buradayız ama bizim için önemli olan Türkiye, Avusturya maçı için buradayız. Son 16 çeyrek final bileti almak için buradayız. İnşallah o bileti alıp buradan gideceğiz. Daha fazla konuşmadan hemen videoya başlayalım, videoya geçelim. İlk önce şimdi yemek yemeye gitmeliyim. Ondan sonra zaten buluşma yerine gideceğiz. Oradan yürüyüş falan, stadyum falan filan. Yemekte görüşmek üzere.
Nächste Haltestelle, Angerbrücke, Straßenbahnhof.
Evet arkadaşlar, şu an Taksim Döner'in önündeyiz. Yani buradan geçiyordum, gördüm öyle güzel gözüküyor. Bir buranın dönerini deneyelim, bir yemeğe nasılmış. Yemekte görüşmek üzere. Kebabımız geldi. Sağlam duruyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Almanya'nın kebabı. Bir deneyelim hele nasılmış. Bu arada buranın sahibi içeride Engin Nurşani dinliyordu. Yani tahmin ettim acaba Antepli mi falan, bizim oralı mı? Adam zaten bana sordu direkt, şivemden anladı. Adam da Antepli çıktı, vay be. Doğu Almanya'da ilk Türk'le görüşüyorum. Direkt hemşeri çıktı. Değişik. Sağlam. 10 numara 5 yıldız hemşerim, iyi yapmışsın. Saygılar. Evet arkadaşlar, şu an Türk taraftarların buluştuğu meydana geldik. Şimdi burada toplanacak, saat 5 gibi stadyuma doğru yürüyecek.
Benim adım Enes Yavuz.
Nereden geliyorsun?
Herne'den geliyorum. 500 kilometre uzaktan geliyorum. İnşallah bugün 3-1 maçı alıyoruz.
Gökhan.
Nereden geliyorsun abi?
Ulm'den geliyorum. 2-1 biter diye düşünüyorum.
İbrahim abicim. Senin ismin neydi?
Benim Mehmet.
Ebo benim kullanıcı adım diyorum.
Her ay senin bu Hindistan bloglarını izliyorum.
Eyvallah Cansın, teşekkür ederim. 4-1 alıyoruz. 4-1 alıyoruz.
Kimden gol bekliyorsun?
Ya 4-0 ya 4-1.
Kimden gol bekliyorsun?
Eğer canlı yayındaysa herkes bet bassın. Herkes bet bassın. Çabuk. Gördüm, rüyamda gördüm.
Bilal Hancı ben.
Maç tahminin ne bugün abi?
Maçın 2-1 biteceğini düşünüyorum. Barış Alper ve Kenan Yıldız gol atacak.
İnşallah. Hatırlarsın belki Prag'da yine sormuştum sana.
Evet, hatırladım.
Abi canını izliyorum.
Sami, Faruk ben.
İsim ne abi?
Merhaba, ben Uğur.
Nereden geliyorsunuz abi?
Biz Köln'den geliyoruz.
Köln'den. Maç tahmininiz ne bugün?
2-1. 2-1'i bize. Bize Türkiye. En büyük Türkiye. Burak. Ben de Burak. Ben de Efe.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyoruz.
Ha, Türkiye'den maç için geldiniz.
Evet.
Maç tahmininiz ne?
2-1 Türkiye. Çok net. 2-1 kesin Türkiye garanti. 2-1 Türkiye.
Mustafa, Mr. Fast. Abi 2-1 alacağız bu maçı ya.
Kimden gol bekliyorsun?
Orkun Kökçü. Yok diyeceğim de Orkun Kökçü'den bekliyorum.
Evet.
Bir de Kenan Yıldız. İnşallah.
Ormanda yakıyor.
Abi teşekkürler.
Finali şimdiden açıklamışsın.
Abi bu çeyrek final olacak da.
Çeyrek final aynen.
Bence biz bu maçı alırsak kesin ama kesin finaldeyiz.
Hi, ich bin der Markus.
Ich bin Andreas.
Woher kommt ihr?
Ich komme aus Graz, aus Österreich. Wird eine enge Partie, glaube ich. Ich sage 2-1 für Österreich.
Wird eng, aber auch 2-1 Österreich.
Murat.
Ve Timur.
Nereden geliyorsunuz?
Hannover'den. Çok zor olacak ama penaltılarda alırız biz.
Bence de penaltıları alırız. Belki böyle 2-2 biter maç. Ondan sonra penaltılarda inşallah biz kazanırız.
Gökhan Selvi. Valentina Bilek var.
Nereden geliyorsunuz?
Altan Burak. 2-1 milli takımımız kazanacak.
Türkiye, Avusturya.
Hedefimiz şampiyonluk, başarılar milli takım.
Eray. Nereden geliyor?
Polonya'dan. Tahminim 1-1, uzatmalarda 2-1 Türkiye.
Sen de her yerdesin. Maç tahminin ne?
3-1 alıyoruz.
Şimdi stada doğru yürüyoruz. Bir saatlik bir mesafe var. Statta görüşmek üzere. Size yürüyüşten birkaç parça göstereceğim. İyi seyirler.
Valla 2-1 diyorum ya.
İnşallah.
Türkiye.
Abubakar gelmiş. Milli takımın. Tahminin ne bugün?
1-0 alacağız. 1-0.
Adamsın reis. Bursalılar da burada. Texas. Türkiye'nin sayılı kulüplerinden. Arkadaşlar gördüğümüz gibi amigomuz bombacı mülayim. Arkadaşlar bu videoyu beğenin, yorum atın, kanala abone olun. Bu videoyu tarihe geçecek bir video olacak. Son 8 takıma kalacağız. Tarihe geçecek bu video. Çeyrek finale gideceğiz. O yüzden beğenin, yorum atın, abone olun. 10 sene sonra torunlarımıza, çocuklarımıza gösterelim bu videoyu. İyi gaza getirdim size. O yüzden yapın artık. Gerçekten yapın arkadaşlar. Hani çok izleyenler sayısı çok ama abone sayısı çoğalmıyor. O yüzden abone olun reis.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Sergen.
Nereden geliyorsun?
Braunschweig'den.
Maç tahminin ne bugün?
İnşallah bence 1-0 alırız.
Beşiktaşlısın.
Evet.
Şampiyon kim bu sene?
Bu sene kafa kafaya ama bence Beşiktaş olur eminim.
Muhteşem, çılgın Türkler. Stadyuma geldik. Red Bull Arena. 40 bin kapasite. 29, 30, 30 bini Türk büyük ihtimalde bugün. Türklerin yürüyüşü bitti. Şimdi Avusturyalıların tarafına gideceğiz. Bir de Avusturyalılardan maç tahmini alacağız. Bakalım onlar ne diyor? Onlar nasıl, ortamı nasıl? Onların kafası muhtemelen çok iyidir şu an. O yüzden Avusturyalıların yanına gidelim. Onlardan maç tahmini alalım. Orada görüşmek üzere.
Ja, grüß euch, ich bin der Niklas.
Von wo kommst?
Von Christkirchen. Ja, mein Tipp ist halt, sagen wir, 90 Minuten 2-1.
Keine Angst von den Türken.
Hundertprozentig nicht.
Nikolas Köpf, ich tippe 3.
Manuel Resch.
3-1 Österreich. Baumgartner 2 Tore.
4-1 Österreich. Baumgartner 2 Tore, Arnautovic 1 und Wimmer 1.
Keine Chance für die Türken heute.
Nein, 0.
Es war Österreich. Österreich. Wer ist
Es ist
Der Tipp.
4-1. 6-1. 6-1, das setzt
8-1. 3 nicht mehr 2-1.
6-1 war letztes Spiel. Dieses Mal sind wir noch besser. Also 8-1 eigentlich ist ein guter Tipp.
Ich bin Charlie.
Ich bin Samet.
Was tippt ihr für heute?
Also ich glaube, es wird ein saftiges 2-1. Für Türkei. Für Türkei.
İnşallah, ich sage auch hoffentlich 2 Türkei, aber ich glaube, Österreich gewinnt leider. Aber hoffentlich gewinnt Türkei natürlich. Was sagt ihr, Jungs?
Ich tippe 3-2 Österreich.
3-2.
3-2 Österreich natürlich.
4-1 Österreich.
Ja, ich sag auch höchstens ein Tor, Verteidigung ist einfach Bombe. Danso und Drago auch Bombe. Also 3 oder na 3-1. 3-1.
Rohrverlegung.
Ja, schau, die Deutschen, die haben da so Licht, Disco-Lichter und wir haben Rohrverlegung.
Rohrverlegung. Rohrverlegung.
Michi.
Christian.
Sepp. Franz.
Fritz. Der war gelogen, glaube ich.
Jagger.
Helmut. Was tippt ihr für heute?
3, 7-0.
3-1 Österreich.
2-0.
2-1 Österreich. 1-0.
3-0 Österreich.
Wir gewinnen!
Und woher kommt ihr? Aus welcher Stadt?
Österreich!
Şimdi stada giriyoruz. Ve girdik.
Şefik Ergun.
Nereden geliyorsun abi?
Recklinghausen'dan.
Recklinghausen.
Ruhrpott.
Maç tahminin ne bugün?
Valla berabere biter gibi geliyor bana. Penaltılara gidecek herhalde.
Penaltılarda kim alır?
Biz kazanırız.
Adım Bayram Koçak.
Nereden geliyorsun?
Dortmund.
Maç tahminin ne bugün abi?
Bir tane ilk başta hemen atabilirsek ilk yarıda 2 de olur, 3 de olur yani.
Arkadaşlar 4-3-3'ün videoları böyle oluyor. Metecan abi. Böyle çekiliyormuş demek ki. Evet Metecan abi 4-3-3'ten.
Evet.
Nasıl Metecan abi?
İyiyim, sen nasılsın kardeşim?
Ben de iyiyim abi. Maç tahminin ne bugün?
Valla bilmiyorum, zor maç. Avusturya çok iyi takım. Yani maksimumda oynamamız gerekiyor. <laughs> Kazanırız inşallah.
Kimden gol bekliyorsun?
Kim atarsa atsın ya, yeter ki atalım şöyle.
Yeter ki. Hallo Bruder, wie heißt du?
Ait.
Woher kommst du?
Ich komme aus Freiburg, ursprünglich aus Albanien.
Albanien. Und was tippst du für heute?
Ich sag 2-1 Türkei, es geht in die Verlängerung.
Türkei
Türkei gewinnt, ich bin für die Türkei. Türkiye, Türkiye, Türkiye.
<laughs> Danke Bruder. Arnavut bir arkadaşımız gördüğünüz gibi Türkiye'yi destekliyor. Arnavut kardeşlerimiz. Gördüğünüz gibi Avusturyalı taraftarlar şu an desteğe başladı. Ama Türk taraftarlar yine hemen ıslıklıyor. Gördüğünüz gibi futbolcular giriyor sahaya. Maç birazdan başlayacak. Ve milli marşımız okundu. Süper. Kimse ıslıklamıyor. Çok iyi. Büyük maç, tarihi maç başlayacak saniyeler içinde. Allah yar ve yardımcımız olsun. Abi duasını okuyor. İnşallah duası bugün tutar. İnşallah burada tarih yazarız. Ve Avusturya bildiğimiz gibi hemen baskı. Ve yollar. Hadi. Hadi. Ha, yürü be. Yürü be. Yürü be. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Türkler muhteşem. Türkler çıldırdı. Haydi be. Gol gelir mi? Hadi. Gol. Gol! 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 İlk dakika, ilk saniye, hemen geldi gol. Geldi. Tarih, tarih, tarih.
Gol be! 1-0. Birinci dakikada hemen. Muhteşemsin sen Türkiye, muhteşemsin. Tarih Berlin geliyor. Burası Türkiye, buradan çıkış yok. Burası Türkiye, buradan çıkış yok. Muhteşem bir taraftar. Muhteşem. İnanılmaz bir ıslık var burada. Gördüğünüz gibi muhteşem bir ıslık. Kendi sesim duyulmuyor. Allah'ım! Allah'ım! İnanılmaz. Neler oluyor? Ne oldu? Çizgiden çıktı. İnanılmaz bir maç. Kalbim dayanmıyor. İlk dakikadan dayanamıyorum ben. Nasıl dayanacağım 89 dakika? Allah. Barış. Git Arda. Vur. Hadi be. Buraya taraftarlarından da muhteşem bir şov var. Geldi. Gol geldi. Gol! Allah'ım! Hadi! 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 Hadi geç! Süper! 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 Hadi! Hadi! Aa! Ne yaptın? Ne yaptın Barış? Ne yaptın? Muhteşem taraftar. Yapma, yapma, yapma. Yapma! Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitti. Tarihi yazmaya son 45 dakika. Haydi. İlk yarı bitti arkadaşlar. Son 45 dakika tarih yazmaya. Ses gitti. İlk dakikada gol mü olur arkadaş? Ses gitti orada. Avusturya iyi bastırıyor ama kontralarda iyiyiz. İkinci yarı görüşmek üzere. Ve şimdi birazdan ikinci yarı başlayacak. Son 45 dakika. Son 2700 saniye. Hadi be, tarih yazmak için son dakikalar hadi. Şu an Avusturyalıların söylediği beste zıplamayan Türk olsun. Yani bir nevi dalga geçiyorlar. Bunlar da bu dalga olarak geçiyor. Çıktı, çıktı, çıktı. Çıktı. Süper. Süper, süper. Süpersin Mert. Gir. Ne boş ya. Süpersiniz.
İki mi geliyor? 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 Kaleye gidiyor sandım. Gördüğünüz gibi bardak atıyorlar sırf. Ama biz de attık burada yani biz de yaptık aynısını. Bir golle karşılık verelim. Duran toplarda çok tehlikeliyiz. Ama Maçkolik'ten de bildirim gelmiş zaten. Gol be! Gol be! Bir duran top! Maçkolik! Bildirim! Geliyoruz Berlin! Geliyoruz, Hollanda geliyor! Gördünüz mü? Sesim gitti. Yeter. Başka gol atmayın. Başka gol atmayın. Taraftar çıldırdı. 3 istiyor. 3 istiyor. Son 16 maçında 3 istiyor. Hollanda'yı yenen, Polonya'yı yenen, Fransa'yı ezen Avusturya'dan 3 istiyor. Mert al, yat yere. Yat yere. Yat yere. Yat yere. Yat yere. Yat yere. Muhteşem, gördüğünüz gibi inanılmaz, inanılmaz. Burası coşuyor. İnanılmaz. Tüyler diken diken. Bekle bizi Berlin. Bekle bizi Berlin. Bir defa gelmeyeceğiz. Finale de geleceğiz. Lay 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 lay. O Türkiye. Bu nasıl bir maç? Kalbim dayanamıyor. Dayanamıyor. Berlin, Berlin.
Wir fahren nach Berlin! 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 Wir fahren nach Berlin! Berlin!
Videoyu beğenin, yorum atın, kanala abone olun, forma kazanırsınız. Şu atmosfere bakın sana, şu atmosfere bakın. Yani bu taraftara bakın. Yani bu taraftar kazandırıyor bu maçları. Atmayın. Atmayın!
Yapacak. Maalesef 2-1'i yedik. Çok kötü. Yani 1-0 olsa daha iyiydi. Bu 2-1'i yememiz çok kötü. Ya yenge, dondurma yiyecek durumda mıyız biz ya? Dondurma diyor ya. Yat yere. Penaltı yapma. Allah'ım Allah'ım, ne yapıyor? Ne şans var ya. Hadi. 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 Ver geriye, ver geriye, ver. Geriye ver. Geriye ver. Geriye ver. Geriye ver. Süper. Git. Hadi. Hadi. Aa, Allah. Son atak. Merih. Aa! Abi. Abi ne tuttu? Ne yapıyor? Ne tuttu? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Abi ne oluyor? Ne oluyor? Abi neler oluyor? Allah'ım ne olursun. Allah'ım ne olursun. Allah'ım ne olursun. Allah'ım ne olursun. Ya bitti. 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 Ya. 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 Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay.
Türkiye! Lay lay lay. Aa, Türkiye! Lay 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 lay. Aa, Türkiye! Lay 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 lay. Tarih yazdık, tarih yazdık. Ve iki futbolcu yine girdi. Mert Müldür galiba, bir de Orkun Kökçü. İnanılmaz bunlar. Tarih yazdınız gençler, tarih. Tarih altın harflerle yazdınız. Sizin isimler hiçbir unutulmayacak. Hiç unutulmayacak demişken bu tarihi galibiyet bütün şehit ailelerine, bütün şehitlere armağan olsun. Onlara da feda olsun. Muhteşem bir video, muhteşem bir son. Bu videoyu beğenin, yorum atın, kanala abone olun, forma kazanabilirsiniz. Tarih bugünü unutmayacak. Tarih bu videoyu da unutmayacak. O yüzden videoyu beğenin, yorumları patlatın. Son 8'deyiz. Avrupa'nın en iyi 8'indeyiz. Avrupa'nın en iyi 8'indeyiz. Berlin'e gidiyoruz. Muhteşem bir maç bizi bekliyor Hollanda'ya karşı. Videoyu beğenin, yorum atın, kanala abone olun. Benden bugünlük bu kadar. Ben bittim. Maç bitti. Halen kalbim atıyor. Mert o son pozisyonu nasıl tuttu bilemiyorum. Halen anlamıyorum. Allah'ın gücüyle tuttu. Onu hiçbir kaleci tutamaz. Onu ne Buffon tutar, ne Casillas tutar, ne Neuer tutar. Onu Allah'ın sayesinde tuttu. Benden bugünlük bu kadar. Videoyu beğenin, yorum atın, kanala abone olun. Bir sonraki videoda, bir sonraki tarihi bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Onlar Viyana'yı savundu, biz Leipzig'i. Biz finale gidiyoruz, onlar elendi.
We are the best. We are the best.
Berlin! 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 Ya!
Berlin bizi bekle.